Arkadaşlar selamlar. Sesim gidik olduğu için lütfen kusura bakmayın. Şimdi annemin evindeyim. Annemin yatak odasındayım. Belki tanımamış olabilirsiniz. Burada çok video çekilmedi çünkü. Şimdi annemlerin valizini yapacağız ama öncesinde biz sabah babaannemin valizini yaptık. Umre'ye gidecekler biliyorsunuz ki. Önce bir babaannemin valizini izleyin. Neler koymuş, neler tercih etmiş. Sonrasında buyurun gelin annemin ve babamın Umre için hazırladığı valizi hep beraber görelim arkadaşlar. Şimdi bakalım neler var. Bu arada odanın ışığı kötü. Sesim de kötü. Bu video biraz böyle oldu. Kusura bakmayın. Başlayalım. Hadi bakalım. Annem için küçük valizini getirdim. 3 gün sonra yolcular inşallah. Umre yolculara ve babaannemin valizini şimdi hazırlayacağız. Neler koyacak? Bakalım beraber. Şöyle iki tane etek alıyor babaannem yanına. Şöyle bir tane havlu. Benim sana verdiğim havluyu götürmeyeceksin mi?
Onu attım böyle ayaklarıma şey yaptım yıkıyor annen alacağım.
Ha. Şöyle taytlar almış.
Pijama.
Pijama almış. Bir tane bluz almış. Bir tane mi bluz götüreceğim?
Bluz iki tane burada.
Ha, burada da bluzları varmış. İki tane de burada varmış.
Bunlar bir şey pijama.
Şimdi bunları güzelce katlayacağım. Bu kadar mı valize girecekler?
Daha var bir şey daha şey aklımda olan patik koyacağım.
Ha.
Ondan sonra ilaçlarımı koyacağım.
Tamam, şimdi ben bunları katlamaya başlayayım. Şimdi arkadaşlar iner inmez Kabe'ye gidecekler. Otele uğrayacaklar galiba ama çantaları bırakıp hemen çıkacaklar.
Önce otele vereceğiz çantaları, hemen gideceğiz.
Bunları Kabe'de giymek için almıştı ablam. Ben de dedim ki bunları valizden o an çıkartamazsın.
Bir dakika dur.
Bunları kol çantana koyalım.
Bunu da elime hemen kapı.
Bunu da çantana koyalım.
El çantasını evet beraber olsun bunu.
Ama bir tane daha al, az yedek ol. Yedeğin olsun. Ya koptu.
Var bu alacak baban daha. Bu benim kendi sakladıklarım.
El çantana yedek koy. Şöyle bir poşet.
Bak bak.
Şöyle bir poşet mendil almış babaannem yanına. Bu da otel odasına gidecek.
Yani bluz yeter, bir tane elbise giyeceğim. Yetmez mi?
Hı?
Yetmez mi iki tane bluz?
Zaten yıkayacağız her akşam diyorsunuz.
Yani akşam terlerse yıkayacağım. Terlemezsem bir şey yok.
O zaman yeter. Bir tane de şöyle bir bluz götürüyor. Ferace'nin içine giymeye. Bir tane şöyle bir etek almış yanına. Bir tane de şöyle bir etek. Bir tane şöyle zeytinyağı sabunu götürüyor. Bir tane şöyle tülbent gibi bir şey.
Gideceğiz.
Zeynep halacığım.
Ya ben onu tükürmek istiyorum.
Bir tane şöyle yeni çorap koyuyoruz. Ben bir tane daha çorap ver. Gerçi sıcak olur giymezsiniz ama. Bir tane şöyle tülbent.
Sen bir tane patik koy, bir tane.
Bir tane şöyle şey çorap. Bir tane şöyle patik koyuyorum. Bağırışma eşleri, sesleri eşliğinde.
Bir tane de şunu.
Bunu
Çantasına koy.
Bir tane tarak. Şimdi Diyanet'in verdiği çantayı size göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir çanta vermiş. Her kafile mi kabile mi?
Tesbihle gösterseniz.
Kafile.
Kafile.
Kafileye ayrı renk veriyorlarmış galiba. Annemlere böyle bordo verdiler.
Anneannesi.
İçinden bir tane annemlere böyle bordo vermişler. İçinden bir tane şöyle seccade. Hepinizden aynı desen mi çıktı peki?
Aynı.
Al Pınar Seda.
Bir dakika. Şöyle bir maske çıkmış.
Bunu yapsana.
Bu böyle
Omuz çantası.
Aa, çok güzel.
Anne bunu da kullanabilirsin.
Terliğini, ayakkabını koymak için bak mesela şunu.
Babaannem de kullanabilir onu.
Hareme şey yaparken, tavaf ederken giy.
Ama bu çok güzelmiş. Bence bu çok kullanışlı olacak. Yani ben olsam hep bunu kullanırdım şahsen.
Onu yine.
Başka ne çıktı içinden?
Aha bunlar.
Kur'anlar çıktı.
Yanıma.
İçinden şöyle Kur'an-ı Kerim,
Gel.
Hac
Defter.
Rehber, rehber.
rehberi.
rehber kitapları çıkmış.
Bunlar değil.
Ha tamam.
Ver onları koyayım yerine bir.
Tamam. Ver tamam.
Bir tane test.
Mamiye ver, o önemli bir kitap. Tamam.
Dur bak bir şey olmadı ya.
<coughs>
Tesbih göster ama ver bana gene koyma.
Bir tane şöyle tesbih çıkmış. Başka bir şey çıktı mı anne?
Ha koy kızım ikisini de.
Aç.
Güzel bir çanta bu arada. Şurasında şöyle fermuarı var. Yani telefon koyun, para koyun diye. Bir tane şöyle.
O tülbenti de şey verdi.
Diyanet mi verdi?
Diyanet verdi.
Bir tane şöyle şey telefon
Herkese aynı.
Buradan aşağı düşersiniz.
askılığı. Bu senin de değil mi abla?
Hmm.
İçine kumaş mı diktiler?
Babaannem dikmiş.
Mantıklı. Şimdi öncelikle orta boy bir valiz. Bu benim getirdiğim hani.
Evet.
Orta boy bir valiz. Hayır bu benim getirdiğim değil. Benim getirdiğim gold rengi.
Pınar'ın getir. O seninki orada tamam.
İki tane orta boy mu götüreceksiniz?
Aha.
Çok değil mi anne?
Yok, gelirken hurmayı falan koyarız.
Ha gelirken bir şeyler alacaksınız. Evet.
Evet, çok eşya götürmeyeceğiz. Açıkçası ne götüreceğimi de <laughs> ben çok fazla bilmiyorum.
İlk defa gidiyorlar bu arada.
İlk defa gidiyorum, çok heyecanlıyım. Böyle stres oldum, acaba ne koysam ne götürsem.
Annem böyle aşırı stres, bana dokunmayın, bana bir şey demeyin bu modda.
O yüzden <laughs> aynen öyle, böyle çok heyecanlıyım.
Lohusa gibi şu an. <laughs>
Çok merak ediyorum orada nasıl olacak, nasıl gidecek. Allah'ım yardım eder tabii ki de. Ama çok merak ediyorum, çok hevesliyim. Onu da söyleyeyim. Ne koyacağımı açıkçası bilmiyorum. Oradan buradan duyduğuma göre çok fazla eşya almayın dediler.
Evet, herkes aynı şeyi söyledi.
2-3 tane penye, kısa kollu penyeler, kendim için, kendimden bahsediyorum. Yani 2 tane ferace yeterli dediler. Ben de o yüzden çok fazla bir şey, 3 tane götüreceğim.
Sen 3 tane götüreceksin ama Ferace.
Çok fazla bir şey almayacağım. Öncelikle şu çantayı babam dedi ki ilk önce altına koyalım dedi.
Neden?
Belki orada lazım olur dedi. Hani dönüşte gelirken lazım olabilir dedi.
Gelirken doldurursunuz gibi.
Sonra şöyle bu Şeref'in valizi, onu hazırlıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Fenerbahçe'yi bile götürüyor ya. <laughs> Orada forma mı giyecek gerçekten?
Mesela ya lazım olursa diye koyuyoruz.
Evde odada giyerim diye herhalde.
Onu seviyor da o yüzden.
Bunları koydum Şerefciğim.
Tamam.
Bunların hepsi kısa kollu. Bunları koydum.
Zaten orası hani aralık olsa bile sıcak oluyor dediler.
Sıcak oluyormuş.
Yine de bir tane hırka alsa mı babam acaba?
Ancak yıkadım polarını. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyorum.
Hadi bakalım.
Eşortman alın, pijama alın dediler. Ben de pantolon sadece giderken giyecek bir pantolon.
3 oldu.
Bununla 3 oldu. Evet.
Yeter. Baba bayağı almışsın.
3, bunu buraya koyayım. 3 tane böyle koyalım.
Tamam.
Yani bunlar da ona orada yeter herhalde. Yani ben diyorum ki oraya gitmişken böyle çamaşırlarla uğraşmayalım. Orada bol bol dua edelim, tövbe edelim. Vaktimiz daha çok olsun diye.
Bir tane de kot.
Kotu giderken giyecek değil mi aşkım?
Üstüne ne giyeceğim?
Bunu giderken giyer. Üstüne de bir şey buluruz, kısa kollu bir şey giyer. Şimdi bu iç çamaşırlarını diyorum ki poşete koyayım ben.
Niye? Kirlenirse de kirlileri mi koyarsın?
Yok böyle hani böyle neredeydi, oradaydı, buradaydı
He.
Ha olur.
aramayayım diye iç çamaşırlarını buraya koyuyorum.
Şu lastiğiyle sabitleyelim.
Buraya koyalım. Buraya zaten
Buraya da diş fırçalarını, işte sabun mabun,
onları bir poşet yaptım.
Ha.
tarak falan.
Sabunu getireyim Sevil.
Getir anne.
Ben
Dur bir dakika, dur
Şunu getir anne.
yanlış koydum.
çorapları da koyacağım. Bol bol çorap alın dediler. Ben şöyle bir sürü baban için çorap aldım. Bu da mes, çorap mes.
Mes.
Belki dedim orada hani Kabe'nin tavaf ederken bunları giyebilir.
Lazım olur işte. Ha giyer. O küçük gibi oluyor mu babama?
Oluyor. Çok da güzel oluyor. Çorapları da bunun içine koyacağım.
Çanakkale'den zeytinyağlı sabun var doğal. Orada biliyorsunuz kokulu şeyler kullanılmıyor. Böyle kıyafetlerini yıkamak için hem de kendileri yıkanmak için şöyle bir kalıp zeytinyağı sabunu götürüyorlar arkadaşlar.
Bunu Mehmet abi hediye etti.
Kayınpederim.
Evet. Bunu da orada şey yaparken işte gezmeye giderken falan mesela
Çok güzel, kullanışlı.
Yani
tavaf edeceğimiz zaman böyle açsın.
Her şeyini koysun içine.
terli.
Terliği içine koysun. Aslında Diyanet'in verdiği
Evet. Siyah mı verdi diye.
Güzel bak.
erkekler için bunu verdi.
Ha.
Yine aynı şeyler var içinde. Babaanneninkini gösterdi ya.
Hmm.
Maskesi.
Sen bunu bavula koy.
Ha, erkeklerin seccadesi
Bunu
Çok güzel o da.
Hmm.
değişikmiş.
Çok güzel. Atmayız, getiririz canım.
Böyle.
nasıl sığar mı?
İhramlar da bu arada dedemin, rahmetli dedemin ihramları.
Evet. 97'de hacı gitmişler.
90 kaçta? 92 yılında hacca gitmişlerdi.
Yani sor babayı.
92.
92'de mi gittiniz babaanne? İyi ki sakladın babaanne.
Saklamış şimdi baba.
Bunları güzelce yıkadım.
Dedemin ihramlarını şimdi babam giyecek.
Akşam.
İnşallah hacda giymeyi de nasip etsin Allah.
Akşam. Amin inşallah. Böyle güzel katlayalım da sığdırabilelim.
Hı, şöyle.
Sığar mı bilmiyorum. Kaybolur maybolur.
Böyle de bir kemer var.
O İhramlı bağır be takacak.
Ha, böyle kemer, böyle komşumuz gitmişti. O verdi bize bu kemeri.
Evet.
Normalde pantolon kemeri de oluyormuş.
Hmm.
Ama bu kemer çok güzel.
Bu bayağı fermuarlı falan. Parasını koyar, telefonunu koyar.
Bu kemer çok güzel. Şu tarafı şöyle karnına geliyor şöyle. Burada da fermuar var. İçinde mesela paranı, telefonunu koyup böyle şöyle bağlıyor.
Hmm. Çok güzel.
Terlikleri de burada. Önü açık terlik olacak dedi.
Hocam.
Allah Allah.
Aha, terliklerimizi
El arkası açık.
Erkeklerde mi öyle?
arkası önü açık olacak dedi. Şöyle bir terlik aldık.
Ha.
Evde vardı bizim terliğimiz. Bu da sokabilir miyiz bir yere? Lazım olur ben. Şöyle bir şey aldım.
Peçete.
Peçete aldım. Bu da burada dursun.
Kas ağrılarına, diş fırçası.
Diş fırçamız var.
Göstereyim mi? Heh.
Göster.
Şöyle paketli almış.
Bunlar da gözlük silme mendilleri almıştım. Şimdi ilaçlarımızı sayalım. Hoca dedi ki kas gevşeticiler, ağrı kesiciler, kullandığınız ilaçlar ne varsa onları dedi alın. Ben başım çok ağrıyor. Bir tane mazejik aldım. Bu da bağırsak düzenleyici. Babanın ilacıydı. Bu da kas gevşetici merhem. Bu da babanın kullandığı ilaç var bir tane.
Hani bunların tarihlerine bakın ha, tarihleri geçmemiş.
Yeni onlar yeni. Bunlar hepsi yeni. Bu da yine kas gevşetici. Bu da grip hapı.
Hı hı.
Bu da yine kas gevşetici.
Bir boğaz fısfısı da mı alsaydınız?
Var.
Var fısfısımız da var. Bu da şey için kaşıntı merhemi, mantar için falan.
Kaşıntı mı? Mantar falan. Belki sıcakta hani böyle pişik falan gibi durumlar olabilir.
Evet, onları böyle. Bu ne aşkım? Sabun.
Sabun.
Sabun da böyle koyalım. Ondan sonra bir tane makasımız var. Şurada bir tane tırnak makasım var. Bu çantayı da Murat bana hediye aldı.
Evet.
Bunu böyle sırtıma takacağım.
Evet.
Böyle. Böyle dolaşacağım.
Bence bu daha seni rahat ettirecek.
Daha rahat edeceğim değil mi?
Ama telefonun falan arkasına koy.
Önüne takar.
Telefonumu zaten şöyle bir şey var. Telefonum şuraya giriyor. Bunu Pınar verdi bana. Şuraya telefonumu koyacağım. Şurası da cüzdan zaten. Şey para yeri.
Ha.
Hapımı koymuşum bak. Önümde olsun ne olur. Önümde olur şöyle.
Ha.
Ne olur.
Bir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz. Ben oraya süs yapmaya gitmiyorum. Bunu da hatta bunun içine koyabilirim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, babamın valizi kapanıyor arkadaşlar. <laughs> Heyecan yaptı. <laughs>
Şimdi bir de buna bir şey takmam lazım.
Bir tartalım mı şunu ya seni?
Ben bir şey almadım. Evdekileri koyuyorum.
Ne kaç tane bir şey yani.
Tamam.
Gidenlere fikir olsun.
Şimdi bir tane öyle evet, iki tane uzun kollu bunlar.
2 tane bluz koyuyorsun şu an. Hı hı.
Şöyle. Bunları aldım. Bir tane böyle elbise aldım. Bilmiyorum giyebilir miyim? Şöyle çok, çok rahat bir elbise.
Siyah bir elbise. Ay anne, benim sana aldığım şey buna çok yakışır.
Evet.
Evet, onunla bir gün bunu ferace gibi giyebilirsin işte.
Bakacağım orada giyiyorlarsa eğer elbise. Çünkü yani
Giyilir, ne fark eder? Yeter ki sen çok dar bir şey giyme yani.
bir tane böyle otelde etek, yani etek aldım.
Hı hı. Yemeğe falan inerken işte mesela.
He, namaz kılarken falan, yemeğe giderken falan pantolon aldım. Feracenin altına lastikli bir pantolonum var.
Evet, bu da efil efil.
Bunları sade giymeyeceğim tabii. Feracelerin altına giyeceğim. Kaç tane oldu? 2, bu 3.
Yeter.
3, Bir de giderken giyeceğim.
Aynen 4.
4 tane.
Yeter, gayet yeterli.
Bir tane böyle kısa kollu tişört aldım.
Tişört. Hem uyurken giyer hem yine feracelerin içine bu eşofmanların üstüne giyer.
Feracenin altına, evet. Şöyle yine bu da kısa kollu bir tane şey. Şey daha var, bunu da koyuyorum.
Lacoste gibi.
Şöyle patiklerim vardı. Bazanın altında duruyordu. Bana dediler ki bunları götür. Patik götür dediler. Orada dağıtırsın dediler.
Evet.
Ben de bunları götürüyorum. Bunları hayrıma oradaki artık kime denk gelirse bilmiyorum. Onlara vermeyi düşünüyorum.
Hı hı.
Allah nasip etsin inşallah.
Hı.
Tülbent koydum. Tülbent de değil, eşarp gibi bu. Bunu dışarıda da, evet, bunu dışarıda da bağlayabilirim.
Eşarp tülbent gibi yani. Hem rahat hem dışarıda giyebiliyorsunuz.
Bunu yeni aldım. Çok çok rahat eşarp.
Şal mı? Hı.
Ama şey gibi. Bu da yine böyle büyük.
Ha, büyük kare.
Büyük, çok güzel böyle. Bir tane şunu şuna uydurdum.
Evet.
Biraz da güzel olsun dedim yani şöyle.
Çok güzel.
Bunun üstüne bunu bağlamayı düşünüyorum.
Bu şal mı?
Şal bu. Ne alacağım ya? Kutuda yine alacağım.
Ha.
Bu senin aldığın kızım.
Ha, bu benim aldığım.
Bunu ütüleyeceğim güzelce. O şalı da ütüleyeceğim aslında.
Hı hı. Bunları gösterdik zaten iki video öncesi.
Seccadelerinizi çantadan hiç çıkarmayın dedi. Eğer klimalardan üşürseniz dedi, seccadeyi hemen sırtınıza atın dedi.
Hı.
Kendinize dikkat edin ama sakın hasta olmayın dedi.
İnşallah.
Tamam hocam dedik biz de. Böyle bir tane siyah hırka aldım.
Hı hı.
Hem böyle çok kalın değil ama beni orada sıcak tutabilir.
Güzel.
Ne? İç çamaşırlarım, çoraplarım, havlum var. Taraksız olmaz zaten. Böyle seccadem var. İşte rehberler falan var.
Tesbih var.
Tesbihim var. Bu tülbenti de herkese bundan verdi hoca.
Şal.
Ya başımıza bağlayacağız ya da omuzumuza atacağız.
Kaybolmasınlar diye.
Hani belli olalım diye. Şeyde giymek için.
Hı hı. Kabe'nin etrafında.
Kabe'de giymek için. Yine mendillerimi koyuyorum. Aslında hepsini herkesin çantasına koymak lazım.
Evet.
Şimdi ben o kadar heyecanlıyım ki az önce de başlarken de söylemiştim. Çok heyecanlıyım. Herkes bana mesaj atıyor. Çok sağ olsun. Allah razı olsun. Hep iyi dileklerde bulunuyorlar. Allah'ım kabul etsin diyorlar. İşte bize de dua et diyorlar. Yani elimden geldiği kadar herkese dua edeceğim. Belki isim isim böyle tek tek söyleyemem ama oturacağım bir gün kendime dua etmeye ayıracağım. İşte Allah'ım isteyen herkesin gönlünde, kalbinde ne geçiyorsa, oraya gitmek isteyen varsa işte yani
Heyecan ya, ağlayacak aşkım. Dur gidince ağlarsın. <laughs> Anne. <laughs> Anne ya.
Yani işte az önce söyledim ama duygulandım biraz da, işte dediğim gibi herkese dua etmeyi düşünüyorum. Bir gün böyle oturup herkese dua edeceğim Allah'ın izniyle. Ben oraya gitmişken oranın o hoca da dedi zaten. Yani mümkünse dedi Kabe'yi dedi hiçbir şey yapamıyorsanız oturup seyredin dedi. Yani öyle dedi, başka şeylerle zaman geçirmeyin, alışverişlerle zaman geçirmeyin dedi. Mutlaka dedi hani tavaf edebildiğiniz kadar edin dedi. Edemiyorsanız çok mu yoruldunuz dedi. Oturun seyredin dedi Kabe'yi dedi. O bile o kadar büyük sevabı varmış ki. O yüzden gerçekten elimden geldiği kadar oranın hakkını vermeye çalışacağım.
İnşallah.
Allah'ım Rabbim nasip etsin inşallah. Güç kuvvet versin tabii ki. Öyle oranın şeyini vermeye çalışacağım inşallah. O yüzden herkese de dua edeceğim. Benden dua isteyen, istemeyen, işte kalbinden ne geçiyorsa onları hep orada dua edeceğim inşallah. Öyle gitmek isteyene de Allah nasip etsin.
İnşallah. Amin.
Valizimi kapatıyorum şimdi.
Hadi bakalım.
Eksiklerimi de daha sonra koyacağım zaten.
Hadi bakalım. O zaman arkadaşlar bu videoyu da burada kapatayım. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Rabbim dileyen, isteyen herkese nasip etsin inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.